Ne istiyoruz? Kayyumlar geri alınsın istiyoruz. Ne istiyoruz? Cezaevlerindeki bütün siyasi tutsakların salıverilmesini istiyoruz. Ne istiyoruz? Basın üzerindeki baskıların son bulmasını istiyoruz. Bu konuda adım atılmasını bekliyoruz. Barış, bütün Türkiye halklarının, Orta Doğu halklarının ihtiyacıdır.
Eğer bir devlet varsa o devlet halkına, toplumuna demelidir ki aç mısın, tok musun, sağlıklı mısın, evine ekmek götürebiliyor musun, iyi misin, kötü müsün? Devlet bunu sormalıdır. Aç mısın, tok musun diye sormuyor. Neyimizi soruyor? Neyimizin üstünde duruyor? Etnik kimliğimizin üzerinde duruyor, inancımızın üzerinde duruyor, yönelimimizin üzerinde duruyor. Bunun peşine gidiyor ve bunların üzerinden hepimize ayrımcılık uyguluyor. Biz bu ayrımcılığı kabul etmiyoruz.
Şöyle söylüyor Ahmet Başkan. Kardeşlerim, karanlıklar korkakların sığınağıdır. Hükmü cesurlar ortaya çıkıp ışığı yakana kadardır. Siz bugün bu meydanda ışığı yaktınız. Özgürlük için, eşitlik için, adalet için ayağa kalkacağız ve yürüyeceğiz. Bu memleketin zindanlarında tutuklu olan Anayasa Mahkemesi kararları ve ahim kararları yok sayılarak zindanda tutulmaya devam edilen Selahattin Demirtaş'a, Figen Yüksekdağ'a, Can Atalay'a selam olsun.
Barış olduğunda gençlerimiz ölmeyecek. Barış olduğunda ölümler duracak. Barış olduğunda çatışma ve şiddete giden bütçe yatırımlara harcanacak. Barış olduğunda işsizlik sorunu çözülecek. Barış olduğunda asgari ücretli, emekli geçinebileceği oranda bir ücret alacak. Barış olduğunda sağlık hizmetlerini daha kapsamlı alabileceğiz. Demokratik bir eğitim sistemine geçeceğiz. Barış olduğunda kayyumlar olmayacak. En önemlisi barış olduğunda başta Kürtler olmak üzere Türkiye'de yaşayan bütün halkların dili özgür olacak. Barış sadece Kürtlerin değil, seksen altı milyonundur. Barış olduğunda en önce ezilenler ve emekçiler kazanacak.